27 MAYIS 2024 Pazartesi günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, bugün ayın Oğlak Burcu'ndaki seyrinin devam ettiği bir gündeyiz. Günün genelinde ay Oğlak enerjisiyle haşır neşir oluyor olacağız. Ama ilk görünüme dikkat etmemiz gereken bir vurgu var. Ayın Mars-Kiron kavuşumunu tetikleyecek olduğu bir gündeyiz. Kazalara, sakarlıklara açık olduğumuz bir enerjiye işaret ediyor açıkçası. Ani fevri davranmamaya, ani fevri kararlar verip hareket etmemeye özen göstermemiz gereken temalara dikkat eden bir görünüme işaret ediyor gökyüzü. Ümitsizliğe kapılıp bir anda zorluklar karşısında alt üst olabilecek olduğumuz bir enerji çalışacak günün ilk yarısında. Hatta karşılaşacak olduğumuz beklenmedik sert tepkileri de aynı sertlikle cevap verebilecek olduğumuz enerjilerde kendini gösteriyor olacak. Şimdi bakın, bu enerji çok kontrol altında tutulabilen bir enerji değil. Çok serin kanlı bir enerji olmadığı için ister istemez biraz daha agresif, kavgacı ve tartışmaya açık enerjileri çalıştırabilecek olduğumuzu anlatıyor. O yüzden bizi günün ilk yarısında kavgaya çekebilecek, agresyona çekebilecek, bizi manipüle edebilecek enerjilerden uzak durmaya özen gösterelim lütfen. Daha sakin kalmak, daha kontrollü ilerlememiz gereken bir tema çalışacak olduğu için biraz daha kontrollü hareket etmenin artılarını yaşayacak olduğumuzu unutmayalım. İlişkileri de ciddi anlamda etkileyecektir bu. Özellikle özel hayatımıza dair yaşanabilecek patırtılar, kütürtüler, tartışmalar kendini gösterecektir. Dikkatli olmaya özen göstermekte fayda var. Biraz daha ağırdan almak, biraz daha yavaş hareket etmenin de faydamıza olacak olduğu bir enerjiyi çalıştıracak ayın Mars ve Kiron kavuşumunu tetikliyor olması. Ani fevri hareket edecek olmamızın yaratacak olduğu olumsuzluklarla karşılaşabiliriz. Kimsenin yarasını deşmemeye özen gösterelim. Kimseyi üzmemeye, kırmamaya dikkat edelim lütfen. Özellikle davranışlarımızla, sözlerimizle karşımızdaki insanları olumsuz anlamda etkileyebilecek olduğumuz bir enerji çalışacak olduğu için biraz daha söylediklerimizi, hal ve tavırlarımıza dikkat edecek olursak faydamıza olacaktır açıkçası. Özellikle hareket eğilimi halinde olacak olduğumuz konularla alakalı bir karma yaratmamaya dikkat etmekte gene faydalı olacak olduğumuz konular arasında yer alacaktır tabii ki. Biraz kaprisli, çabuk sinirlenen, alıngan bir yapıda olabiliriz. Sabırsızlık temaları çok fazla ön plana çıkacaktır. Hadi olsun, hadi olsun, neden olmuyor?
dediğimiz konularla karşılaşabiliriz. Ama unutmayın, bizim hadi olsun hadi olsun dediğimiz alanda belki de sistem o konunun aslında ağır işlemesi gerektiğini ve aslında ağır işlemesinin bizlerin hayrına olacak olduğu temaları da çalıştırıyor olabilir. O yüzden hani biz insan olarak ne kadar çok sabırsız bir enerjideysek aslında sistemde bir o kadar belki de o olması gereken ve oluşması gereken konunun ağır olmasının bizlerin adına daha hayırlı olacak olduğu için onu ağırdan aldığını da unutmayalım lütfen. Biraz toleranssız, sabırsız, agresif bir enerjide olacak olmanın yaratacak olduğu iş ve kariyer hayatımızdaki atacak olduğumuz adımlarla alakalı zarar da maddi ya da manevi anlamda karşılaşabilecek olduğumuz zararlara da işaret ettiği için lütfen ani, fevri davranmayalım. Çok radikal kararlar almak için uygun bir zaman diliminde olmayacağımızı anlatıyor günün ilk yarısındaki enerji. Biraz daha sağduyulu davranmak, farkındalık enerjisini aktif etmenin faydamıza olacak olduğunu unutmayalım. Kazalara, sakarlıklara karşı dikkat, trafikte karşılaşabilecek olduğumuz olumsuzluklara karşı da dikkatli olalım. Sağlığımıza biraz dikkat edelim. Çok kendimizi yormamaya, yıpratmamaya da özen gösterelim lütfen. Günün ikinci yarısında Ay-Uranüs arasındaki olumlu görünüm devreye girecek. Ay-Uranüs arasındaki bu olumlu görünümle belki de günün ilk yarısında hani aksattığımız, bozduğumuz, belki rayından oynattığımız konu ve durumları bu görünümle beraber tekrardan rayına oturtmak, düzenlemek ve düzeltmekle alakalı bir enerjiyi çalıştırabilecek olduğumuzu anlatıyor gökyüzü. Her türlü fikre, öğrenmeye açık olacak olduğumuz bir enerji. Başkalarının da fikirlerini açık yüreklilikle dinleyebilecek temalar çalışacak olduğu gibi onların fikirlerinden faydalanmak gibi temalarda çalışabilir. Zekamızın ön plana çıkacak olması, özellikle farklı ve yaratıcı yanımızı ortaya koyacak olduğumuz orijinal fikirler ve projelerle ortaya çıkacak olmamızın yaratacak olduğu artılar da gene bizimle beraber olacaktır. Bu görünüm biraz geçmişteki tecrübelerimizden ders alıp sağlam bir geleceğe doğru ilerleme enerjisi aslında. O yüzden hani adım atmak istediğiniz konular varsa, harekete geçmek istediğiniz konular, temalar varsa geçmişte yaşanmışlıklarla alakalı o tecrübelerle ilerlemenin daha doğru olacak olduğunu da anlatan bir görünüm olduğu için çok rahat hareket eğilimi de alabiliriz. Harekete geçmek istediğimiz, ortaya koymak istediğimiz konularla alakalı Enerjileri güçlü çalışacak olduğu bir zaman dilimi. Zihnimiz çok tetikte olacak, süratli bir zihin ama aynı zamanda çok renkli, yaratıcı, orijinal fikirlerle ortaya çıkabilecek olduğumuz yeni projeler üretmek, yeni planlarla üstlerimizi etkilemek, yapmış olduğumuz iş hayatımızda farklı oluşumları hayata geçirmekle ilgili de güçlü enerjilerin çalışmasını sağlayacaktır tabii ki. Daha ciddi, daha bağımsız, daha yaratıcılık gerektiren konularda da başarılı olabilecek olduğumuzu anlatırken hayatımızda bizi mutlu edebilecek, yüzümüzü güldürecek sürpriz gelişmeler, yeni gelişmeler, yeni oluşumlar, yeni başlangıçlara doğru da çok rahat adımlar atıp ilerleyebilecek olduğumuzu, yüzümüzü güldürecek bu güzel sürprizlerle de hayatımızda değişim enerjisini çok rahat aktif edebileceğimizi de anlatıyor tabii ki. Akşam saatlerine doğru Ay Neptün arasındaki olumlu görünüm devreye girecek. Ruhsal ve spritüel çalışmalar yapmak adına çok uygun bir zaman diliminde olacağımızı anlatıyor. Dua, meditasyon, olumlama, namaz, zikir çalışmaları yapabiliriz. Affetme, affedilme çalışmaları yapabiliriz. Yardım ve yardımlaşma temalarının biraz daha ön plana çıkacak olduğu bir enerji olacak olduğu için maddi ya da manevi anlamda yardım enerjisini çalıştırabiliriz aynı zamanda. Romantik paylaşımlar içerisinde olmak, duygularımızı açmak, tabii ki burada duyguları açarken ayın Oğlak Burcu'nda olması, ayakları sağlam yere basan bir enerjide olacak olduğumuz, yani o duyguları açarken şimdi bunu hissediyorum, yarın öbür gün ne olur enerjisi değil, hayır ben ne hissettiğimi ya da ne istediğimi biliyorum. O yüzden sana bu duyguları açtım enerjisinde çalıştırıyor olacak olduğunu da unutmayalım. Duygularımızı açmak, aşk itirafında bulunmak, bir ilişkiye başlamak ya da var olan ilişkide güzel romantik paylaşımlar yapmak adına etkili bir enerjide olduğumuzu anlatıyor. Özellikle sanatla ilgilenenler, yaratıcılık gerektiren konularda iş yapanların da gene bu alanda ilham perilerinin etrafında olması ve bu alanda yeni farklı belki de projeler üretmekle ilgili de güçlü enerjilerin çalışabilecek olduğunu da anlatan bir gösterge. Fedakarlık etmemiz gereken konular, temalar varsa bu alanda da çok rahat çalışan bir enerji olacak olduğu için uyum, huzur, denge, barış enerjisinin çalışacak olması bir kere gene bizi rahat hareket etmemizi sağlayacak olan enerji ve temaları da aktif edecektir. Küssünüzdür ama barışmak istiyorsunuzdur. İşte size bu akşam saatlerinde, saat özellikle 11'den önce bu enerjiyi çalıştıracak olmanız size de geri dönüşün daha olumlu olabilecek olduğunu da anlatıyor tabii ki. Çok kısa bir süre saat 23 ile 23.44 arasında Ay Oğlak Burcu'nda boşlukta olacak ve 23.44'ten itibaren de Ayın Kova burcuna geçtiği bir zaman diliminde oluyor olacağız. Ayın Kova burcuna geçmesiyle beraber önümüzdeki 2,5 günlük süreçte duygularımızda biraz daha inatçı olacak olduğumuz bir enerji çalışıyor olacak. Ama bu duygularımızı da çok etrafa belli etmeyen bir temada çalışacak. Yani ayın Oğlak burcundan bir tık daha farklı ama çok da değişmeyen bir enerji. Çünkü gene romantizm yok, gene o duyguları paylaşma teması yok. Soğukkanlı ve kararlı bir enerjide olacak olduğumuzu anlatıyor ayın Kova burcundaki seyri. Kendimize ayırdığımız bir iç dünya olacak ve burada biraz daha özgür olmak istiyor olacağız. Emir komuta zincirinden hoşlanmadığımız bir enerji çalışacak. O yüzden iş ve kariyer hayatımızda bu süreçte bazı sıkıntılarla karşılaşabileceğimizi de anlatıyor. Kimsenin izinden yürümek istemeyen ama çok arkadaş canlısı, sevdiklerimizle beraber olmak, onlarla keyifli vakit geçirmek adına da gene Ay Kova teması 2,5 günlük süreçte bize destek veren bir enerji olacaktır. Ama her ne kadar arkadaş canlısı da olsak, kalabalıklara girip toplum içinde insanlarla beraber görünüyor olsak da biraz uzak ve soğuk, mesafeli bir enerjide çalıştırıyor olacağız tabii ki. Bir anda çok neşeli dışa dönükken, sonra bir anda hiç beklenmedik bir şeyde her şey yolunda giderken bir anda karamsar bir enerjide de olabilecek olduğumuzu anlatıyor ayın Kova burcundaki seyri. Entelektüel yanımızın çok daha fazla ön plana çıkacak olduğu, duygularımız hakkında konuşmak, politikadan konuşmak, felsefeden konuşmak, yani her türlü konuya çok yoğunlaşabilen bir enerjide olacak olduğumuzu anlatırken biraz huzursuz bir iç yapıda olacak olduğumuzu da unutmayalım lütfen. Duygularımızı gizlemekten dolayı maalesef aşk ve ilişkiler adına da biraz müşkül pesent bir enerjide çalıştırabiliyor olacağız. Her türlü konuyla alakalı bilgi sahibi olmak, araştırmak, kendimizi bu anlamda entelektüel olarak geliştirmek istediğimiz konular, temalar varsa da gene ayın Kova burcundaki bu seyrini çok rahat değerlendirebiliriz. Sevgi konusunda çok şefkatli bir enerji değil dediğim gibi, ilişkilerde şefkat göstermek adına uygun bir zamanda değiliz. Aşkın tutkulu ve fiziksel boyutundan çok zihinsel ve dostluk kısmının çalıştığı bir enerjidir Ay Kova enerjisi. Hatta Ayın Kova burcunda ilerlediği döngüde arkadaşlıkların aşka döndüğünü ya da platonik aşkların daha yoğun yaşandığı bir enerjinin de çalıştığı zaman diliminde oluruz. Dostluk ve platonik aşkla başlayıp daha sonra fiziksel yakınlığa dönen ilişkilerin çok yoğun yaşandığı bir dönemdir. Duygularımızın gelişmesi için karşımızdaki insanla önce zihinsel ve entelektüel bir uyum arayışı içinde olacağız. Seninle aynı konuyu konuşuyor muyum? Seninle aynı dünya bakış açısı içinde miyim? Aynı temaları mı seninle zihinsel ve entelektüel olarak paylaşıyorum diye baktığımız bir süreç olacak. Ama fazla naz aşık usandırır derlercesine Ay Kova'dayken maalesef biz Hoşlanan ve bize ilgi gösteren kişileri de kendimizden uzaklaştırmak, soğutmak enerjisi de çalışabilir. Çünkü orada hani onu ölçüp tartıp biçene kadar oh gitti <laughs> gibi bir enerjide çalışabiliyor tabii ki. Dediğim gibi aşkın fiziksel boyutu Ay Kova enerjisi içinde yer almaz. O yüzden çok hani şıp sevdiği, flört edici, çapkın bir enerji değildir. Sabit ve inatçıdır ama bir kere de karar verildi mi Ay Kova enerjisinde o ilişkiye, ondan sonrasında sabit enerjide ve değişmezliği sevmediği için vazgeçmeden de devamlılığını da getirebilen bir enerji var. Ayın Kova burcuna geçtikten sonra Jüpiter'le arasında olumlu bir görünüm devreye girecek. Büyütmek, genişletmek istediğimiz konularla alakalı adımlar atabilecek olduğumuzu anlatan bir enerjiyi tetikliyor olacak. Bilgi sahibi olmak istediğimiz, araştırmak istediğimiz, kendimizi geliştirmek istediğimiz konu ve temalara dair daha şans, bolluk, bereket fırsatları yakalayabilecek olduğumuzu anlatırken her anlamda bağışlayıcı, cömert, anlayışlı, iyimser, rahatlatıcı, gene ruhsal ve spritüel çalışmalar yapmak adına uygun bir zaman diliminde olduğumuzu anlatırken manevi ve maddi anlamda şanslı ve bereketli bir zaman diliminde olunacağını da anlatıyor gece saatlerindeki bu görünüm. Gene dua, meditasyon, olumlama çalışmaları, namaz, zikir çalışmalarıyla değerlendirebilirsiniz bu zaman dilimini. Dilekleriniz varsa bu dileklerinizi gerçekleştirmek adına yapacak olduğunuz çalışmaları da hava grubunda çünkü olacak olduğu için hani o duayla, o enerjiyle, o sözle, yazmakla, çizmekle, anlatmakla o enerjinin çalışabilecek olduğunu anlatan bir tema çalıştığı için bu anlamda değerlendirmenizde de fayda olacak olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçsin efendim. Lütfen videoyu izleyin ve çevrenize izletin. Yorum, beğeni yapmadan geçmeyin. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Hepinize de sonsuz teşekkür ediyorum. Varlığınıza bin şükür. Sevdiklerinizi kanala davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. Yarın görüşmek dileğiyle o zaman. Hoşça kalın.